Herkese merhabalar. Songül'ün Tatlı Dünyası kanalından herkese saygılar, sevgiler. Bugün sizlerle harika bir meyveli kek yapacağım arkadaşlar. Şöyle bir dilimini de kestim. Şöyle göstermek istiyorum. Videoyu sonuna kadar dikkatlice izleyip beğeni ve yorum bırakırsanız çok mutlu olurum. Kanala destek olmak için de abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Şimdi hemen tarifime geçiyorum ve sizlere keyifli seyirler diliyorum. Yine Bismillah deyip tarifimize başlıyoruz. Şöyle çırpma kabımın içine bir su bardağı şekerimi alıyorum. Şöyle iki tane de yumurtayı kırıp çırpıp döneceğim arkadaşlar. Yumurtaları ve şekeri güzelce çırptıktan sonra şöyle yarım su bardağından bir parmak fazla yağ ilave ediyorum. Şöyle çeyrek su bardağı da su ilave ediyorum. Bir su bardağı da süt ekliyorum. Hepsini şöyle bir çırpıyorum. Daha sonra şöyle biraz un ilave ediyorum. Unun üzerine bir paket kabartma tozu ve bir paket de vanilya ekleyeceğim. Şöyle tekrar biraz daha un ilave edeceğim. Ve şöyle çırpmaya devam edeceğim. Azar azar ununu ilave etmeye devam ediyorum. Şöyle güzelce çırptıktan sonra şöyle iki tane küçük elma doğramıştım. Minik minik onları koyuyorum. Yine şöyle havuç koyuyorum. Kuru kayısı ve kuru üzüm ıslatmıştım önceden. Onları ilave ediyorum. Şöyle portakal kabuğu rendesi ilave ediyorum. Güzelce meyvelerimi de kattıktan sonra tekrar, tekrar şöyle karıştırıyorum. Gerçekten şahane vitamin dolu bir kek oluyor. Şöyle güzelce karıştırıyorum.
Evet arkadaşlar, şöyle güzelce karıştırdıktan sonra şimdiden kekin hamuru bile çok lezzetli görünüyor. Şöyle önceden yağlamış olduğum kek kalıbıma boşaltıyorum. Evet, kekimi güzelce koydum. Şöyle kapağını da kapatıyorum. Bu e, ocakta yapılan, e, ocakta kullanılan bir kek tenceresi arkadaşlar. Şimdi alt aparatı da var tabii ki. Şimdi ocağıma koyacağım. Orta gözde, ocağımın orta gözünde kısık ateşte böyle güzelce pişene kadar kürdan testi yaparak kontrol edeceğim ara sıra. Pişince tekrar dönüşte birlikte olacağız inşallah. Evet, kekim gördüğünüz gibi muhteşem bir şekilde pişmiş. Şimdi tabağıma alacağım şöyle. Üzeri de harika bir şekilde kızarmış. Üzerine şöyle biraz da pudra şekeri yağdıracağım. Evet arkadaşlar, şöyle içinde göstermek istiyorum. Gerçekten şahane olmuş. Meyveleriyle birlikte şöyle muhteşem görünüyor. Umarım tarifi beğenmişsinizdir. Videoyu sonuna kadar izleyip beğendiyseniz beğeni ve yorum bırakırsanız mutlu olurum arkadaşlar. Eğer kanalıma da henüz abone değilseniz abone olarak destek olursanız mutlu olurum. Yorumlarınız, desteğiniz benim için çok önemli. İzlediğiniz için şimdiden çok teşekkür ediyorum. Destek olan herkese ayrıca teşekkür ediyorum. Benden bugünlük de bu kadar. Başka bir videoda, başka bir tarifte buluşmak üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.